Benim adım Lucas. Size abimin hakkında bir hikaye anlatmak istiyorum. Adı Derek. Anladığınız gibi yakın zamanda tuvalet kağıdı çalmaktan tutuklandı. İlk bakışta bunun aptalca, komik ve genellikle inanması zor bir olay olduğunu biliyorum. Annem ve ben de aynı tepkiyi verdik. Ama olayı tam anlayabilmeniz için önce size ailemizden bahsedeceğim. Hikayenin tamamını dinlemek için sonuna kadar bizi izlemeye devam edin. Abim ve annemle uzun yıllardır birlikte yaşıyoruz. Babalarımızı hiç tanımadık. Evet, farklı babalarımız ve bir annemiz var. İlk kocası yani Derek'in babası, Derek daha 1,5 yaşındayken onları terk edip başka birine gitmiş. Onu hiç hatırlamıyor ve benim babam ise ben doğmadan ölmüş. O zamandan beri annem kimseyle tanışmadı. Hayatını tamamen bize ve çalışmaya adamaya karar verdi. Çok muhtaç yaşamıyoruz. Arada sırada eksiklerimiz oluyor. Ama okula gidiyoruz. Bir dairemizin kirasını ödeyebiliyoruz. Annem haftada 7 gün 2 işte çalışıyor. İşini gerçekten takdir ediyoruz. Derek ve ben yarı zamanlı olsa bile bir iş bulmak için sabırsızlanıyorduk. Çünkü annem için çok üzülüyorduk. Bizim yüzümüzden sık sık hastalanıyordu. Stresten kilo alıyor ve çabuk yaşlanıyordu. Onun yaşındaki kadınlar böyle görünmüyordu. Onun için çok üzülüyorduk. Ve bu nedenle Derek 10 yaşına girince para bulmaya gitti. O günü hatırlıyorum çünkü hastalanmıştım. Şiddetli ateşim vardı ve okula gitmedim. Evde kaldım ve odamda yattım. Annem ilaç almak için işten izin alacağını söylemişti. Onu bekliyordum. Derek bütün gün benimleydi. O da okula gitmedi. Bana baktı. Annem birkaç saatine gitmişti. Ateşim artmaya devam etti ve sonra nöbet geçirmeye başladım. Ailemizin sağlık sigortası olmadığı için hastane masrafları çok pahalı olacaktı. Bu yüzden dedikleri gibi her şeyi kendimiz halletmemiz lazımdı. Ama ben bir şey yapamadım çünkü çok küçüktüm. Ve nihayet annem eve gelmişti ama ağlıyordu. İşten avans aldığını ve metroda birinin parayı ondan çaldığını söyledi. O paralarla bana ilaç alacakmış. Annem çok üzgündü. Yanıma geldi ve af dilemeye başladı. Resmen umutsuzluğa kapılmıştı ki ona hiç olmazdı. Sonra kardeşim ayağa kalktı ve birazdan geleceğini söyledi. Bir yere gitti. Yaklaşık bir saatliğine gitti. Daha da kötüleşmeye başlamıştım. Sonra evin kapısı açıldı. Dışarıda şiddetli yağmur yağıyordu ve kapımızın önünde Derek ıslak bir şekilde duruyordu. Sırılsıklamdı. Anneme benim için aldığı bir torba ilacı uzattı. Annemin yüzünde panik vardı. Korktu ama bana hemen ilaçları verdi. Hemen kendimi daha iyi hissettim ve uyuyakaldım. Hayal meyal annemin kardeşimi nasıl azarladığını, ilaç için paraları nereden aldığını sorup durduğunu hatırlıyorum. Derek cevap vermiyordu. Onun hırsızlık yapmasını, kötü tiplere bulaşmasını ve daha korkunç yasadışı şeyler yapmasını istemediğini bağırıyordu. Derek susuyordu ve sonra kardeşinin hayatının sağlığının en önemli şey olduğunu söyleyerek odasına gitti. Bu yaptığını asla unutmayacağım. Kardeşim benim için riske girdi ve mucizevi bir şekilde beni kurtardı. Dürüst olmak gerekirse tam olarak ne yaptığını hala bilmiyoruz. Neyse, sonra iş aramaya başladı. Öğrencilere verdikleri para azdı ama işler çok ağır değildi. Derek eve bir şeyler getirmek için her şeyi yaptı. Aslında annem için durum biraz daha kolaylaşmıştı.
Ama bu yaptığını onaylamadı. Onu azarladı. Okulunu okuması gerektiğini, aksine izin vermeyeceğini söyledi. Ama abim annemi dinlemedi. Derek bir yıllığına okuldan akademik izin aldı. Bu artık bir yıl özgür olduğu anlamına geliyordu. Ancak bir yıl sonra geri dönecek ve ayrıldığı sınıftan devam edecekti. Yani zaman kaybedecekti. Ama bu onu durdurmadı. Kararını benimle paylaştı ve anneme söylememi istedi. Onun sırrını anneme söylemedim. Artık erkek kardeşimin çalışmak için daha çok zamanı vardı ve giderek daha sık kaybolmaya başladı. Hala ne yaptığını ve nelere bulaştığını bilmiyorum ama daha çok getirmeye başladı. Annem onun için endişeleniyordu. Ne yaptığını anneme söylemiyordu ve çok az evde oluyordu. Bir gün eve geldiğinde ve kıyafetlerini değiştirirken sırtının ve vücudunun mosmor olduğunu gördüm. Güçlükle hareket edebiliyordu ve uyku sırasında acı içinde inliyor gibiydi. Yaptıklarından korktum. İllegal tiplerle mi temasa geçti? Uyuşturucu mu kullanıp satıyor? Ya da ciddi ciddi insanlardan para mı çalıyor? Sana bir şey söylüyor mu? Diye sordu annem. Başımı olumsuz bir şekilde salladım. Onu ispiyonlamak istemediğimden değil, gerçekten bilmediğim için. Ancak annemin düşünceleri beni gerçekten de onun sesindeki şeye itti ve korkutucuydu. Bir keresinde Derek sabah eve geldiğinde annem gece vardiyasını yeni bitiriyordu. Onun nerede olduğunu ve nerede ne yaptığını sordum. Derek o kadar uykulu ve yorgundu ki ağzını güçlükle açabiliyordu. Yataktan uzanırken yorgun bir şekilde bir şeyler mırıldandı ama kelimeleri çıkartamadım. Ben de yanına gittim, elimle onu dürtmeye başladım. Seni anlamadım, ne dedin diye sordum. Görünüşe göre kardeşim uykulu ya da yorgundu. Aniden gözlerini açtı, sonra hemen kapattı ve her şeyi yaptım, polis beni bulamayacak dedi ve horlamaya başladı. Bu sözlerden sonra tüylerim diken diken oldu. Ne yapmış olabilirdi? Sonra ellerine yakından baktım ve kemiklerinde morluklar ve kırmızı bir şey fark ettim. Sonra tişörtündeki kan damlacıklarını fark ettim ve bayılacak gibi oldum. Ne yapacağımı bilmiyordum. Artık uyumak istemiyordum ve bu yüzden odadan çıktım ve annemi bekledim. Annem eve girer girmez hemen bir şey olduğunu anladı ve bana baktı. Ona kardeşimi gösterdim. Bildiğim her şeyi anlattım ve sonra kapımız çalındı. Kapıyı açtım ve polis oradaydı. Evimize o kadar hızlı girdiler ki ne olduğunu anlamaya vaktimiz bile olmadı. Birkaç dakika içinde yarı uyuyan Derek'i dışarı çıkardılar. Kelepçelediler ve evden çıkardılar. Onu bir polis arabasına koydular ve annemle ben durup onları izledik. Annem acı acı ağladı. Biriktirmiş olduğumuz parayla bir avukat tuttuk ve onunla karakola gittik. Orada bir şekilde annem oğluyla baş başa görüşmek için izin almayı başardı. Derek ilk başta konuşmak istemedi ve ardından hırsızlıkla suçlandığını söyledi. Ne? Ne çaldın? İlaçlar, insanların parası, silah diye sordu annem ve Derek tuvalet kağıdı diye cevap verdi. Ne? Diye sordu annem. Gülsem mi ağlasam mı bilemeden şok içinde oturdum ve sonra birden Derek ve benim şehirde dolaşırken nasıl anlaşılmadık bir yere gittiğimizi hatırladım. Özel bir yetimhaneydi. Birkaç çocuk dışarıda duruyordu. Mutsuz görünüyorlardı. Aç gözlülükle bize baktılar. Derek onlara sahip olduğumuz her şeyi verdi. Yemeklerimizi, paramızı, saatini bile verdi. Sonra bu yetimhanenin sahibinin çocukları tuvalet kağıdı çalmaya zorladığı ortaya çıktı. Ona birkaç yeni rulo getirdiklerinde onları cezalandırmıyordu. Bu kadının daha sonra bu tuvalet kağıtlarını bir yere sattı ve buradan gelir elde ettiği ortaya çıktı.
Neden mi tuvalet kağıdı? Çünkü kimse bir tuvalet kağıdı için polise gitmezdi. Derek çocuklara çok üzülmüş ve onlar için çok fazla kağıt çalarak onları yetimhaneden uzak bir yere saklamış. Böylece çocuklar kendilerini riske atmadan Derek onlara tuvalet kağıtlarını depodan alıp verecekmiş. Maksat o kadının onları dövmemesiymiş. Annem içini çekti ve sonra vücudunda neden çürükler, sıyrıklar ve kan oldu diye sordu. Derek nakliyeci olarak çalıştığını söyledi. Neredeyse günler boyunca kamyonları boşaltıyormuş. Ağır yük, burun kanaması ve iş yerindeki yaralanmalardan kaynaklanan morluklarmış tüm bunlar. Kefaretini ödemeyi başardık. Kardeşim tuvalet kağıtlarını mağazanın deposuna geri göndermek zorunda kaldı. Ve iyi bir haber, yetimhane kapatıldı. Oradaki kadın uzun zamandır aranan bir dolandırıcıymış. Çocuklar serbest bırakıldı. Aileleri varmış. Yani yetim değillermiş. Böylece kardeşim birkaç yıldır devam eden bir davanın çözülmesine yardım etmiş oldu. Ve bir kez daha onun ailemizin en iyisi olduğuna ikna oldum. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın, abone olmayı unutmayın.
Söyleyin arkadaşlar, elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığınızda kelimenin tam anlamıyla birini memnun etmek için kendinizden ödün vermenize rağmen bu kişi tüm çabalarınızı görmüyor, takdir etmiyor ve hala sizden memnun kalmıyorsa ne yapardınız? Bence bundan daha kötü bir duygu yok. Özellikle memnun edemediğiniz kişi kendi öz annenizse. Evet, düşünebiliyor musunuz? Aynen öyle. Şimdi sizinle neyin nasıl olduğunu daha ayrıntılı olarak paylaşacağım. Beni dinleyince bana hak vereceksiniz ya da ona, bilmiyorum. Çekirdek bir ailem var. Babam, annem ve kız kardeşim Bella. Hatırlayabildiğim kadarıyla annemin favorisi her zaman Bella olmuştur. Ben değil. Ama babam beni kesinlikle daha çok seviyor. Onun sevgisini hak etmeyecek ne yaptım bilmiyorum ama annem her gün beni azarlıyordu. İtaatsiz olduğum, çirkin olduğum, bir şeyi nasıl yapacağımı bilmediğim için aynı babam gibi aptal olduğumu falan söylerdi. Annemin iltifatlarının listesi sonsuz bir şekilde listelenebilir ve elbette Bella'ya tam tersi cümleler söylüyordu. O bizim altın kızımızdı. İtaatkar, güzel, zeki ve en tatlı kız. Bella benden sadece 3 yaş küçüktü. Ama annemin dediğine göre benden ve tüm özelliklerimden 100 kat daha iyi. Küçükken beni ağlatacak kadar üzen tüm bu kelimeleri defalarca dinledim. Hepsi hafızamın derinliklerinde birikti. Öyle sanmıştım ki yani gerçekten çocuk değil de başarısız bir proje. Yeri çatı katındaki işe yaramayan yerlerin yani bir eşya olduğuma inandım. Bu arada evet, odam da oradaydı. Evdeki normal insanlar gibi odam yoktu. Bella'nın iki yatak odası vardı. Birinde uyuyordu, diğerinde oynuyordu. Hiç oda kalmamıştı. Bu yüzden üst kata taşındım. Babama şikayette bulundum ama o çok nadiren evdeydi. Neredeyse bütün vaktini işte geçiriyordu ve eve geldiğinde çok az konuşurdu. Sadece yemek yer, duş alır ve yatardı. Sabah da çok erken çıkardı. Bu yüzden onu pek görmedim. Yani şikayet edecek kimsem yoktu.
Yıllar geçti ve ben kendi kendime büyüdüm. Kız kardeşimin üstün oluşu duygusu ve sefil varoluşuma o kadar alışmıştım ki aksini düşünemiyordum. Her şeyi sessizce yapmaya karar verdim. Sessizce çalıştım, sessizce şiir yazdım, çizdim ve kimseye bir şey söylemedim. Anneme başarılarımdan bahsetmeyince yaşamak daha kolay bir hale geldi. Bella'ya gelince annemin aksine bana farklı davrandı. Daha kibardı. Ya da başka bir şey. Bana asla lakap takmadı, beni aşağılamadı veya gücendirmedi. Bella hediyelerini benimle paylaştı ve beni gördüğünde annemin ona verdiği tatlılardan bana da verdi. Beni sevmesine gerçekten çok seviniyordum. Ona hiçbir şey veremedim. Sadece ona sarıldım ve kimse bakmadığında onu öptüm. Böylece büyüdük. Bir zamanlar okulda bir şiir akşamı vardı. Gizlice orada yer almaya karar verdim. Ödül para ve bilgisayardı. Birinci olduğuma inanamadım. Sahneye çıktım ve sunucu kiminle geldiğimi sordu. Çok utandım. Tek başıma geldiğimi söyledim. Sonra beni alkışlamaya başladılar. Ve anneme bir sürpriz ayarlamamı söylediler. Jüri, ailen seninle gurur duyuyor olmalı dedi. Keşke ne yaptığımı ve ne için yaşadığımı bilselerdi. Nakit para ödülü çok küçüktü. 5000 dolar. Bu parayı harcamamaya karar verdim. Her ihtimale karşı kendime sakladım. Evet, çok mutlu bir şekilde geldim. Annem benimle kapıda karşıladı. Hoşnutsuz bir sesle, "Peki orada ne tür şiirler yazıyorsunuz?" diye sordu. Özel bir şey olmadığını söyledim. Sonra yanıma geldi. Ve bu senin ödülün mü? Okuldan tebrik telefonu aldım ve aptal gibi nerede olduğunu bile bilmiyordum. Bilgisayarı verdim, annem de aldı. Şu an paraya ihtiyaçları olduğunu ve bilgisayarı satacağını söyledi. Yazmak için bir bilgisayara ihtiyacım olduğunu söylemedim. Sadece sessizce odama girdim. Akşam yemeğe inerken annemin ağladığını duydum. Babamla konuşuyordu. Babam iş gezisindeydi. Paraya ihtiyacı olduğunu haykırdı. Aklını mı kaçırdın? Yarından sonra bir ameliyatım var diye bağırdı. Ne tür bir ameliyat olduğunu bilmiyordum. Merdivenlerde durup daha fazla dinledim. Babamın değersiz olduğunu haykırdı. Kızınızla aynısınız. İyi ki onun öz annesi değilim ve evet, iyi ki annesi öldü. Çünkü şimdi senin gibi bir aptalın nasıl bir koca olduğunu göremiyor diye bağırdı ve telefonu kapattı. Annemin sözleri kafamda yankılandı. Bu ne anlama geliyor, ne demek öldü? Annem sanki bakışlarımı hissetti ve bana bakarak beni bembeyaz bir halde gördü. Bir saniye içinde solmuştum. Annem korktu ve sonra yavaşça yanıma geldi. Orada ne yaptığımı sordu. Bütün bunlar ne anlama geliyor diye sessizce ağzımdan kaçırdım. Annem sustu ve biraz sonra kendi annemin doğum sırasında öldüğünü, babamın isteği üzerine beni evlat edindiğini söyledi. Onunla annemin ölümünden bir yıl sonra tanışmış. Babanın bir kadına, çocukların da bir anneye ihtiyacı vardı. Biz evlendik. Seni evlat edindim ama kabul edemedim. Bir yıl sonra Bella'ya hamile kaldım dedi. Oh, demek öyle. Neyse, en azından şimdi beni neden bu kadar sevmediği açıktı. O istemiyor diye yapmadığım onca şey, sırf o istemiyor diye. İçim öfke, nefret, kızgınlık, güçsüzlük ve çaresizlikle doldu. Evden ayrılmak ve yüzünü bir daha asla görmek istemedim. Kendimi odaya kilitledim ve orada oturdum. Bütün akşam oradaydım ve sonra birden Bella'nın çığlık attığını duydum. Hızlıca aşağı indim ve annemin bilinçsizce Bella'nın yanında yattığını gördüm.
Ağlıyor ve korkudan titriyordu. Soğukkanlılıkla hemen ambulans çağırdım ve onu hastaneye kaldırdık. Orada bana annemin acil bir ameliyata ihtiyacı olduğunu, böbreklerinde bir şey olduğunu söylediler. Operasyon 5000 dolar tuttu. Cebimdeki tüm parayı düşünmeden hemen çıkardım ve operasyonun parasını ödedim. Ertesi gün annem kendine geldi. Babam çoktan eve dönmüştü. Bella yandaki yatakta uyuyordu ve ben de bir sandalyede oturuyordum. Annem gözlerini açtı ve nerede olduğunu sordu. Ona her şeyi anlattım. Doktor hemen içeri girdi. Böyle bir kızın olduğu için çok şanslısın. Parayı bulamasaydı bu kadar çabuk ameliyat olamazdın dedi. Doktor gittiğinde annem uzun bir süre gözlerimin içine baktı ve sonra ağladı. Özür dilemeye, af dilemeye başladı. Bana sarıldı ve bense sessizce oturup sadece ona baktım. Beni böyle kabul etmek zorunda olmadığını anladım. Ama belki de ona bana karşı tavrını düzeltmesi için bir şans vermeliydim. Sonunda beni bir şekilde o büyüttü. Hastaneden taburcu edildikten sonra annem değiştirilmiş gibiydi. Benim için kahvaltı yapmaya, benimle iletişim kurmaya başladı. Gittiği her yere Bella ile beni de götürdü. Her akşam oturdu ve günümün nasıl geçtiğini sordu. Bu harikaydı. Ne kadar süreceğini bilmiyorum ama her zaman böyle olacağına inanmak istiyorum. Sonunda güzel bütün bir aile olacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.